Ben bu gurbet ile düştüm düşeli, her gün biraz daha süzülmekteyim. Her gece içinde mermer döşeli, bir soğuk yatakta büzülmekteyim. Böylece bir lahza kaldığım zaman, geceyi koynuma aldığım zaman, gözlerim kapanıp daldığım zaman, yeniden yollara düzülmekteyim. Son günüm yaklaştı görünesiye. Kalmadı bir adım yol ileriye. Yüzünü görmeden ölürsem diye, üzülmekteyim ben, üzülmekteyim. Ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yeline, bir ince tüy gibi sal anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar. Gecenin ardında yine gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar. Yaşlı gözlerinle kal anneciğim. Gözlerinde aksi bir derin hiçin, kanadın yayılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim. Beni de beraber al anneciğim.